Bundan 1-1,5 sene önce Kazdağları'nda 2 günlük bir eğitime katıldım. Eğitimin ikinci gününde de son zamanlarda popülerleşen bir felsefe akademisyeni konuğumuzdu. O sabah bize eğitim aldığımız konuyla felsefe tarihini bağdaştırıp bir saatlik bir seminer verdi. Seminerden sonra ise soru cevap faslı başladı. Tabii o zamanlar 2023 genel seçimi bitmiş, birkaç ay geçmiş üstünden. İnsanlar da tabii ki bulmuşlar böyle birisini, biraz da güzel konuşan birisini. Ona sürekli Türkiye ile ilgili, politika ile ilgili sorular soruyorlar. Biz böyle devam ederken arkalardan 19 yaşlarında bir genç elini kaldırdı. Dedi ki, hocam benim Sokrates hakkında kafam çok karışık. Çünkü Sokrates'le ilgili ne zaman bir şey okusam bazıları onun gerçek olmadığını söylüyor, bazıları ise gerçek olduğunu söylüyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz dedi. Böyle biz de hocaya baktık. Hiç beklemediğimiz bir hareket yaptı. Dedi ki böyle soru mu olur dedi. Böyle şey mi olur ya? Ne biçim sorular soruyorsunuz falan dedi. Bizim genç çat diye oturdu. Yani yüzü asık. Büyük ihtimalle de artık medeni cesareti kırılmış. Neyse soru cevap faslı bittikten sonra eğitim salonunun bir balkonu var. Oraya geçtik. Bir baktım bizimki arkadaşıyla beraber cora tüttürüyor, konuşuyorlar. Yanlarına gittim. Ne haber, nasıl gidiyor filan. Bir ara abi ya dedi, bu niye bana böyle davrandı? Sadece soru sordum dedi. Ya kardeşim dedim, boş ver. Ya bunun gibiler dedim. Bunun gibi zihniyetliler Türkiye'de felsefeyi zaten 100 yıl geri götürüyor. Sen boş ver, takma kafana dedim. Sonra da Sokrates'le ilgili konuyu anlattım. Dinledi, teşekkür ederim abi dedi. Akşamında da herkes evlerine dağıldı. Evlere dağıldılar ama benim de kafam dağıldı. Çünkü ben bu olayı, bu soru ve soruya tepki olayını aylarca hatırlamaya devam ettim. Çünkü ben de felsefe bölümünde okurken en gıcık olduğum, biz soru sorarken nefesini tutan, işte uzaklara bakan, sorduğumuz soruyla pek de alakası olmayan yanıtlar vermeleriydi. Yani biz Ankara'yı soruyoruz, adam gitmiş Londra'dan cevap veriyor. Öyle bir şey düşün. Baktım ki akademisyeninki böyle bir zihniyet ve ben bundan nefret ediyorum. Gıcık oluyorum diye yumuşattım ama aslında nefret ediyorum. Ve sonra dedim ki tamam, bunların ne olduğu belli ama bu genç neden böyle bir soru sordu? Çünkü herhangi bir felsefe mezununa sorduğunuzda Sokrates gerçek mi derseniz size çok net bir yanıt verir yani. Çok kısa bir yanıt verir. Ve felsefe tarihiyle hafif böyle haşır neşir olsanız bile yanıtını bileceğiniz bir soru gibi görünüyor. Ve ben de dedim ki ya bu genç boşuna bunu sormamıştır. Çünkü o eğitime para harcayan, zaman harcayan birisi, ya cesaret edip de 18-19 yaşlarında oralara gelen birisinin herhalde bunu araştırmış olması gerekir. O zaman burada bir sıkıntı var dedim. Ben de hayatımda hiç felsefe tarihi bilmeyen birisi olarak kendimi hayal ettim ve öylece konuyu araştırmaya başladım. Sokrates gerçek mi diye. Google'a İngilizce yazdım, Türkçe yazdım. Doğru düzgün bir kaynak çıkmadı. YouTube videolarına baktım. Yine birkaç cümleyi geçmeyen ifadeler gördüm. Makaleleri okudum ki insanlar, yani felsefeye yeni başlayanların pek de okuyamayacağı kaynaklara, girmeyeceği yerlere baktım. Orada da benzer bir şeyle karşılaştım. Yeni başlayanlar için konuyu dört başı mamur anlatan pek kimse yok. Yani Sokrates'i ikinci kaynaklardan biliyoruz deyip konuyu kapatıyorlar. Bazı makaleler konuyu çok iyi ele almışlar ama yeni başlayan kişiler de o makaleyi okumazlar hocam. O yüzden ben de oturdum, dedim ki Madem işlek felsefenin bir kolaylaştırıcılık tarafı var, bir felsefe atölyesi tarafı var. Bir de dedim video tarafı olsun. Ne çekebilirim, ne çekebilirim diye düşündüm. Aklıma bu sorun geldi. Yani çok gıcık olduğum bir sorun geldi. Ben de dedim ki madem böyle basit sorular var ve bunları yanıtlayabilecek kişiler onları soranlarla dalga geçiyor, onları küçümsüyor, medeni cesaretini kırıyor. Sordukları medeni cesareti kırılmış soruları yerden kaldırıp yanıtlayalım. Hatta bununla da kalmasın. Gündelik hayatımızda da bu soruların peşine düşelim dedim ve böylece ilk videoyu çekmeye başladım. İlk medeni cesareti kırılmış sorumuza gelelim. Sokrates gerçek mi? Sokrates'ten önce başka bir şey soracağım. Asıl sen gerçek misin? <laughs> Evet, sana geldi sıra. Evet. Sen de beni terslemezsin umarım. Daha ilk videodan böyle yapmıyorum. Mesela ben senin gerçek olup olmadığınla ilgili bir kanıt arıyorum diyelim. Necmi derim, Necmiye derim. Bunlar benim tematik karakterlerim. Her yerde örnek veriyorum. Necmi, Necmiye sen gerçek misin diye bir karşına dikilirim yani. Bakarım böyle. Ya evet gerçeksin derim. Eğer sen hayatta değilsen ne yaparım? Bu defa da yakınlarını sorarım değil mi? Ailene, arkadaşlarına, çalıştığın yerdeki kişilere sorarım. Peki artık onlar da hayatta değilse? Ya Tahir, sosyal medya diye bir şey var. Hem de devlet arşivi diye de bir şey var. Nüfus müdürlüğü var. Bana dair kanıtları buralardan bulabilirsin. Peki gidiyorum oraya. Bakıyorum ki yaşadığın devlet ortada yok. Nüfus müdürlüğü zaten yok. Yaşadığın devlet ilelebet payidar kalamamış. Peki Tahir, bir şey soracağım. Sen benim varlığımı kanıtlamaya çalışıyorsun. O zaman sen beni bir yerlerden duydun. Peki nereden duydun? Senin döneminde yazıp çizmiş insanlara baktığımda bazı arkadaşlarının ya da şehrinde yaşayan bazı kişilerin seninle dalga geçmek için karikatürler çizdiğini, işte oyunlar yazdığını, seninle ilgili düşüncelerini yazdıklarını görüyorum. Hatta bununla kalmamış, senin konuşma tarzını, soru sorma, düşünme tarzını alıp onu oyunlara eklemişler. Bir düşünce, yani bir konuyu senin düşünce tarzınla ele alıyorlar. İşte Sokrates meselesinde de aynı senin durumun geçerli. Sokrates'in ne kendisini görüyoruz ne de yakınlarına gidip onun gerçek olup olmadığını sorabiliyoruz. Devlet de ortada yok. Atina da ortalıkta yok. Tamam bir demokrasi ama cumhuriyet değil. İlelebet payidar kalamıyor. O yüzden hiçbir şey yok ortada. Peki Tahir, kim bu kaynaklar? Sokrates'le ilgili birçok yazıp çizen var o dönemde. Yani çok fazla var ama günümüze kalabilen az sayıda eser var. Sokrates'i araştırdığımızda da ister Roma'ya git, ister 1970'lerin Amerika'sına git, ister 2025'in Türkiye'sine git ya da gel diyeyim, gitme gel. <laughs> Yararlanacağın 3 farklı kişinin kaynakları var. Aristofanes, Platon ve Ksenofon. Peki burada Sokrates'in gerçekliğini bu arkadaşlarla kanıtladık diyelim. Ama bu defa da ikinci bir sorumuz var. Bu kaynaklar arasında gerçek Sokrates kim? Bizim ikinci sorumuz da bu. Biz Sokrates'le ilgili yazıp çizen 3 kişiye bakarak onların nasıl bir Sokrates anlattığına bakacağız. Ve anlattıklarına göre de gerçek Sokrates'in nasıl birisi olduğunu kestirmeye çalışacağız. Kaynaklara geçmeden önce Sokrates'in kim olduğuna bakalım. Hayat çizgisini, yaşam haritasını çizelim. Sokrates M.Ö. 469'da doğup Milattan önce 399'da yaşamını yitiriyor. Genel kültür olsun, Sokrates, Confucius Çin'de öldükten 9 yıl sonra doğuyor. Düşün, o kadar eski bir tarih yani. Ailesine bakarsak emekçi bir ailesi var. Annesi ebe, babası ise heykeltıraş. Yani şöyle Türk kafasıyla düşünebilirsin. Anne her hafta birini doğursa, babaya da her ay, her ay yetişir mi bilmiyorum. 3 ayda bir büst siparişi gelse, heykel siparişi gelse güzel para hocam, güzel para. Geçinip giderler diyebilirsin. Onun döneminde Atina'da ekonomi gayet iyi. Bu da Sokrates ve onun kuşağını çok ilginç bir, garip bir kuşak haline getiriyor. Çünkü bu kişiler Atina'nın hem yükselişini hem de düşüşünü görmüş insanlar. Mesela bugün Atina'ya gittiğinde bir Akropolis'i gezersin değil mi? Yukarıdaki şehir demek Akropolis. Orayı bir gezersin. Orada göreceğin bir tane tapınak var. Parthenon Tapınağı. O tapınağın içinde 12 metrelik bir Athena heykeli var. Onun elinde de 2 metrelik bir Nike heykeli. Şimdi böyle bir eseri hala böyle imrenerek inceliyoruz değil mi? Böyle imrenerek bakıyoruz. O tapınak Sokrates daha çocukken yapılmış. Bir de Akropolis'in girişinde bir kapı var. Propylon diye bir kapı. O da Sokrates döneminde yapılıyor. Bitmedi. Bugün Antik Yunan'da en sağlam kalmış eserlerden biri Hephaistion da Sokrates'in zamanında yapılmış. Yani bu adamın döneminde Atina'nın en büyük eserlerini yapmışlar. Mesela bugün Akropolis'in içindeki Parthenon'u ve giriş kapısı Propylon'u yapmak istesek 1 milyar dolardan fazla paraya ihtiyacımız var. Bir de onları yapabilmek için taş getirmen lazım. Yani lojistik sistemin olması lazım. Ticaretin olması lazım. Bu taşları kıracak, tapınağın resimlerini, büstlerini, bilmem nesini yapacak sanatçılara ihtiyacın var. Ve tüm bunların toplanabildiği yerde nadir yerlerden birisi Atina. Peki Tahir bir de düşüş dedin. O da Sokrates 38 yaşındayken Peloponnes Savaşı çıkıyor. Yani Atina ile Sparta bir yerden sonra anlaşamayıp savaşmaya başlıyorlar. Bununla ilgili tezler var. Mesela savaşın tarihini yazan Thukydides, Atina'nın deniz gücü çok yüksekti, çok güçlüydü ve Sparta da bundan çekiniyordu. Tabii onun da kara ordusu çok güçlüydü. Pers savaşlarından sonra yeni birlikler kurmuşlar ve o birliklerden gelen paralarla, olanaklarla, networkle daha da büyütmüşler ordularını. Ve böylece savaşın fitilini ateşliyorlar. 27 yıl sürüyor ve Sokrates buradaki 3 muharebeye katılıyor. Doğru hatırlıyorsam en son katıldığı muharebede 48 yaşında. Yani düşünsene, adam 50'sine yakın ama kılıcını, zırhını kuşanıp savaşa gidebiliyor. Eski toprak mı desek hocam, çok güçlü mü desek? Bilemiyorum. Sonra savaşın tam ortasında ve sonunda iki tane darbe oluyor. Oligarşi darbesi. İlki 400'ler darbesi 7,5 ay civarı sürüyor ve dağılıyor. İkincisi de Sparta Atina'yı yenince oradaki oligarklara destek veriyor. Diyor ki demokrasiyi yıkın. Siz aristokrat olarak, oligarşi olarak kendi temsilcilerinizi belirleyin. Peki Tahir, aristokrasi derken ne demek istiyorsun? Yani toplumda zenginlik, soy bakımından çok iyi olanların kendilerini toplumun üst katmanında görmesi. Yani bugünkü çok iyi eğitim almış zenginler, varlıklılar gibi düşünebilirsin. Yani old money giyim tarzı var ya mesela. O da boşuna çıkmış bir şey değil. Zaten sen paranla, soyunla ve becerinle, eğitiminle öne çıkmışsın. Bir de giyiminle dikkat çekmene gerek yok akımı aslında. Atina'da 30'lar diye bir oligarşi yönetimi çıkarıyorlar. Çok feci bir yönetim. Yani astığım astık, kestiğim kestik. Demokrasi yanlılarını kentten sürüyorlar. Hatta kendi destekçilerini baldıran zehriyle idam ettikleri bile var yani. Garip bir yönetim.
Trabolos, sürgün edilen Trabolos bir ordu topluyor ve direniş hareketini başlatıyor. Bir süre sonra da Atina'da bakıyor ki direniş çok güçlü. Oligarşi yönetimi dağılıyor ve Trabolos ve arkadaşları demokrasiyi tekrar kuruyorlar. Bundan 5 yıl sonra da Anitos, Benetos ve Likon Sokrates'i dava edip sonucunda da kazanıp onu idam ettiriyorlar. Böyle bir hikayesi var. Peki Tahir, bu genel hikayeyi anlattı. Bir de genelden özele gidelim. Bu Sokrates'i hangi kaynaklara dayandırarak anlattın? Şimdi de oraya geleceğiz. Sokrates'i tanımak için onunla ilgili yazanları, çizenlere bakacağız. Yani oyun yazarı Aristofanes, filozof Platon, yarı filozof, yarı asker Ksenofon. Bunlara bakacağız.